Sahabenin sohbeti bile bu kadar güzel değil mi? Acaba kendileri ne kadar güzeldi? En çok onu merak ediyorum, biliyor musunuz? Hepimiz sahabeyi rüyamızda görmüşüzdür. Mısır'da ben talebeyken bir gün gördüm. Hazreti Ali'yi, Hazreti Hamza'yı, Hazreti Ömer'i, Mescid-i Saadet'teki yürüyüşlerini görmüştüm. Tıpkı kitaplarda dedikleri gibiydi. Uzun zaman aklımdan hiç çıkmadı onların siması. Şimdi her bahsettiğimde hepsinin rüyadaki siması aklıma geliyor. Ve Allah'a yemin ederim ki onlara gideceğim günü özlüyorum. Allah'a yemin ederim ki onlarla kavuşacağım günü iple çekiyorum. Çünkü bu bir iman, bu bir sevda meselesidir. Sevda sorgulanmaz. İman teslimiyettir. Biz tepeden tırnağa teslim olmuşuz Muhammed'e Aleyhisselatü vesselam'a ve Kur'an'a. Ve bu sevdamızı ne sorarız ne sorgulatırız. Bu sevdamızı sorgulayacak baba yiğit de yoktur. Aşk da aşk, özlemse özlem, hayranlıksa hayranlık.